Merhaba. Şimdi bahçe turunun devamı gelecek. Burada İlkan var, kuzenim. İş yapıyorlar. Burada Fatma var. Kamera arkası çekiyor kendisi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Burada da Gamze ablam var. Şöyle kamerayı.
Neyse çekil. <laughs> Şurası böyle bir manzara arkadaşlar. Bahçe turu arkadaşlar bu.
Şöyle burayı göstereyim.
Ben şuraları gösterdim size. Şimdi bu tarafı göstereceğim. Burası Fatmaların balkonu. Burada böyle tuğlalar, muğlalar var. Burada yine göstermiştim. Belki buraları turladım ben ya. Turladım mı? Tam turlamamıştım. Burası böyle şey. Arabaların gelip burada böyle durması için bir yer. Otopark gibi mübarek. Burada yengemlerin evi var. Ne diyorsun? Video çekiyorum ben. Gelemem ben. Videonun durdurmayı ne bilmiyorum. Burada yengemlerin evi var. Böyle çıkıyoruz bakın. Ama yengemler falan yok. 4 yıldaki evlerindeler. Böyle. Güzel. İnelim hadi. Burada böyle kocaman bir çam ağacı var. Çam ağacı. Bunu yılbaşında süslesek mi? Yılbaşı geçti salak Gamze ya Allah'ım. Beyni. Bakın buralar çok mükemmel. Burada odunlar var. Burada kümes var. Az önce arkadaşlar sabahlar ama ben buraya büyük ihtimal turlamıştım. Buralara diyorum. Orada bakın var. Bakın burası bu şekilde. Buralar bizim komple arkadaşlar. Yani kimse yaşamıyor burada. Denebilecek kadar az. Tavuk var orada bir tane horoz. Mandalina. Burası bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Gidelim. Ne çam ağacımız var. Çam ağacı çok güzel. Burada bir çeşme. Fatma orada. YouTube. Burada bir bodrum katı gibi bir şey var. Burada kiler var dışarıda. Burada bir merdiven. Burası yengemlerin evine çıkıyor. Yengemlerin evi de bu şekilde. Şimdi gösteremem arkadaşlar. Burada odunlar falan var. Falan var. Burada kümes vardı. Buraya tel çekilecek. O yüzden yıkıldı. Ben son bir kez çekeyim dedim. Tel çekilmeden. Burası bu şekilde. Burada böyle kuru yapraklar vardı bu şekilde. Burada da komşumuz var işte, komşu villa. Burası bu şekilde. Burada böyle asma gibi bir şey var. Burada yine yengemlerin evi bu şekilde. Şu balkon çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Buraya bakın, orada da bir tane kiler var. Bu video şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviyorum. Unutmayın bunu. Bay bay. Evet.